Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Çok istememiştiniz ama sürpriz oyun diye söylemiştik. Onun için oynayacağız. Sürpriz oyun Zula'ydı. Zula'ya girelim. Zula Türk yapımı oyun. Zaten.
Türk yapımı oyunu. Zula.
Evet. Oyunumuza girdik. Başlayalım. Maç arıyor.
Gemide.
Başla. Evet, maç başladı. Daha diğer oyuncular bekleniyor ama. Silahım şu.
Maç başladı, maç başladı. Hala bekleniyor. Yine de sıkıyorlar.
Neye sıkıyorsun ki? Şurada adam var. Gördüm. Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Bana karşılık veriyor. Heh, maç yeni başladı.
Şimdi maç başladı.
Nerede lan? Nereye sıkıyor? Bomba attı.
Bomba attı, bomba attı. Of, adam öldü.
Adam öldü. Bombayla adam aldı ya.
Bak şuraya geliyor.
Şurada şurada. Gördüm gördüm. Dur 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 dur. Dur gördüm diyorum. Ah, bomba da atıyor.
Sık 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 sık.
Dur ha. Arkadan vurmuşlar ya.
Arkadan vuruyorlar. Şerefsiz. Bomba attığına göre orada. Bakayım. Ha, geliyor. Herkesi öldürdü bu sefer de. Sıradaki biziz.
Aha öldük. Ah, yanındakini görmedik ya.
Görmedim onu ya.
Gir gir. Bak vurdu. Bir flash atayım. Kaç çok. Kaç kaç. Cız. Ah. Kör gibi oynuyor ya. Bu bizi 8 kere öldürdü. Yeter.
8 mi?
Biraz abarttım ama hadi hadi.
Aa.
Başka bir yoldan git.
Aa. Vah.
Ah Mustafa ya.
Öldürdük.
Öldürdüler.
Bütün adamlar öldürmüş.
Şuraya bir gidelim. Aşağı. Bak, bak orada.
Bomba attı. Gitgide sese yaklaşıyor.
Aha. Geldik. Orada. Kahrol düşman. Al sana bombe.
Al sana bombe. Oo, ikisi de öldü.
Uy, biz niye boşalttık? Yine de kaç.
Kaçtılar, kulağım gitti. Görmedi.
Kahrol düşman, düşman gel buraya. Düşman, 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 düşman.
Allah! Diğeri de gelecek.
Diğeri gelsin. Köşede.
Biz burada pusalım.
Üçüncü. Gel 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 gel.
Niye böyle hızlı gidiyorlar? Allah!
Selamun aleyküm.
Şarjör bozardı. Kör mü ne bu?
Kör ne? Selamun aleyküm.
Hayır be.
Aleyküm selam.
Görmedim adamı.
Oh. Bize selam da.
Oh bize aleyküm.
Üf, bu bizim adam mı? Yok vallahi değil. Geber.
Geber.
Beleş.
Git git. Korkma.
Kim var kim yok.
Yavaş git biraz. Ayak ses gelmesin.
Ha, burada biri var. Bence. Bu da haritada göre burası. Adamın içinden geçtik ya. Kimse yok ki.
Evet, yukarı çık, onların yerine git.
Burada olabilir. Ha, burada.
Öldürdü.
Bu bizim adam değil.
Allah'a!
Burada var. Bu bizim adam. Ya sıkmayın sıkmayın.
Gir gir. Kenarda.
Bu.
Şurada. Görmedi abi bizi.
Nereye kaçıyorsun la?
Gördü ya. Yeni gördü ya. Vuramadık. Bir anda çok tepki gösterdik.
Bir bomba at. Burada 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 burada.
Ah, vuracaktım ya. Adamın eli tetikte. Benim elim daha tetikte değil.
Geber geber geber.
Lan Mustafa vur.
Geber geber geber.
Niye böyle oluyor ya?
Yeter.
Arkadan vurmuş, arkadan. Görmüyor. Hay. Şurada şurada şurada. Bizim adamı öldürüyor.
Arkada arkada arkada. Öldürdüler, tamam. Şimdi hemen yanında çıkacak. Çıkacak. Sağda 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 sağda. Sağda önünde.
Ne o kimdi?
O ne? Bu bizim adam, ne boş sıkıyorsun ya?
Ben de korktum ya.
Sağa dön sağa. Arkandan gelecek. Öldürmüşler.
Şuraya bir yere. <clears throat> Burada birileri vardır diyeceğim ama kimse yok. Hı. Bizim adam. Şöyle şu yoldan gidelim. Burada.
Orada adam var.
Öldüm o. Orada bizi görmedi daha.
Sağda sağda sağda. Gördü, arkadan sıkıyor. Eşek bombayı attım. Ay.
Gezim bir ekranı. Bomba attı, bomba attı ya.
Oh. Yukarıda yukarıda yukarıda. Şu sağa bak. Yukarı bak. Gitmiş. Birazdan gelir.
Pusmuş.
Oh. Nereden vurdu?
Nereden vurdu ya? Bak oradaymış. Sen oraya nasıl girdin? Salih bacak.
Kimse yok mu?
İlerlesene ya.
Ben oraya gitmeyeceğim.
Ah, o nereden vurdu?
Yuh ya.
Nasıl vuruyor ya?
Arkadan.
Bu adam bizi iki keredir öldürüyor. Geçen sefer konteynerinde adamı gördüm. Geber. Bu kim? Bu bizden mi?
Bizden şey, adamın içine girmişiz kaç.
<laughs>
Konteynerin içine gir.
Ah, giremedim. Adam oradan sıkıyor. Bahsettik de üstünde. Nasıl şansı? Bomba attı, bomba attı.
Biz de kaçarız.
Ses attı sanki. Ses gelmedi, ses attı.
Şuradan
Aşağı in.
aşağı inmeden önce tedbir alalım.
Bizim değil. Sessiz. Sessiz. Ah, orada konteynerin, kırmızı konteynerin yanında.
Tamam, gördüm. Geber geber.
Gebermedi.
Bak dedim bak. Canını da düşünmemişiz.
Buradan gideceğim.
Kahrol düşman, al sana bomba. Bomba at.
Bomba atsam sis ya. Bombayı değiştireceğim. Burada bekleyeceğim. Dur abi, pusacağım ya.
Gel oğlum.
Karışmayayım sana.
Bak biri hemen yanımızdaydı.
Hadi git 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 git.
Adım sesleri geliyor. Sessiz ol bak, adım sesleri geliyor. Ne diyorsun lan?
Ne diyor? Kusura bakma. Niye terk ediyorsun?
Ne diyor?
Ha, iyi gidiyoruz demiş. Benim de kulaklarım sıkıntılı.
Ya da adamda bir sıkıntı var.
Çok değişik söylüyor.
Kabadayı gibi.
Ha, bizim adam şu adamı öldürmüş.
Sessiz olun.
Onlar nereden giriyor?
Aa, bizim adam çıkacak oradan. Bizim adam gir gir. Ya boş ver gir. Bak ha. Sık sık sık. Biri sıktı da. Yukarı çıkarken ateş et, ateş et. Ölme peşine. Yürü git lan, korktum.
<laughs> Yürü git lan.
<laughs>
<laughs> Ben de korktum. <laughs> Diyorum bu kim? Durmadan aynı yerlere mi gidiyor? Ne yapıyorsun? Ben her yeri ezberledim. Bu bizden mi?
Karşı tarafa git ya. Karşı tarafa git.
Tamam, karşı taraftayız.
Hızlı.
Artık karşı tarafa gidiyorum. Haydi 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 haydi.
Yukarıda yukarıda.
Bak.
O su şeymiş ya.
Sen biraz dikkatli ol. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm demedik daha akıllı.
Bana sıktı, ben de içeri girdim. Kim lan bu?
Bak ayak sesleri geliyor. Birden önüne çıkacak. Üstten sıkıyor. Bak seni görmesin. Üstü üstü gördüm.
O bizim adamlar.
Bizim de birazdan gelecek. Bizim adam niye o tarafa gitmiş?
Biz de gidelim yanına. Yalnız bırakmıyor.
Bak buradan biri önüne bomba çıkarsa kaybetti.
Kaybettik ya. Fazla fark yok zaten, 10 fark var. Neyse bir el daha oynayalım. Bu sefer bomba şeysiz olmasın.
Maçı kaybettin.
Lobiye dön.
Bir el daha oynayalım mı?
Ama ilk başta bombayı değiştir.
Bir el oynamayalım.
Yo yo oynayalım.
Seviye yükseldi.
Şimdi.
Diğer eli de şu kutular açıldığı zaman oynarız.
Yo şimdi oynayalım. Şimdi
El bombası.
kullan.
Bu ne?
Flash değildi. Güzel değildi.
Bu boş da oraya da gitmiyor. Başlayalım. Bir el oynayıp çıkarım.
Zaten bir elde 10 dakika sanki. 17 10 dakika.
Doldu.
Evet başladı. Ama oyuncular daha bekliyor.
Oyuncular gelene kadar biz biraz
Antrenman yap. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aynı anda söyledik. Fazla uğraşma zaten geri en başa gideceğim.
O zaman daha başa gitmeden niye bombayı attım?
Maç başlıyor. Hayır ya. Yine aynı şekilde oraya gitti. Oo, birisi satmış.
Birisi satmış. He he.
Ben alabiliyorum. Bak. Ben de kafamı yiyorum.
Lan nerede ya? Hiç kimse yok. Ben birini bulurum.
Şuraya bak, şurada biri vardı sanki.
Nerede?
Şu konteynerin üstündeydi.
Ha, orada havadan attı. Orada gördüm.
Sıkıyorsun ama değil mi? Güm. Ölmedi. Boşa sıkma, boş ver ya.
Oradaydı.
Oradan atladı gitti ya. Belki atlamamıştır. Şu kenarda pusuyor.
Bu adam.
Geber.
Sen bizi ne sandın? Bu bizim adam mı?
Git karşıya kaya.
Ama bizim adam değil valla. Geber geber. Üçüncü kişi de gelsin mi? Nerede lan o?
Hayır be, bize selam aleyküm yaptı.
Üf. Aleykümselam ya.
Allah'a.
Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Ne güzel söylüyorsun. Bak sağda sağda gel. Aleykümselam.
Bir ona selam verek. Hadi. Selamımızı almadıysa bizim ona yapacağımız şey budur. Hayır ya, olmadı ya. Ne kadar havalı olacaktı.
Sakin ol. Uf.
Bomba at, kaç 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 kaç.
Nasıl bomba? Sen bomba atırsın. Biz yanıtını veririz.
Nereden vuruyor? Yandan vuruyor. Ne oldu?
Bu kim vurdu?
Tipsiz.
Buraya gir. Buradan karşıdan belki biri çıkabilir ama bence çıkmaz. Zaten görünüyor.
Heh.
Aa, burada, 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 burada.
Neredesin lan?
Neredesin lan?
Neredeydi? Buraya gitti. Sonra. Neyse biz buraya gidelim. Hayır. Nasıl? Bağlantı kesildi diyor.
Tamam. Bu oyun da bu kadardı.
Neyse. Ne güzeldi ama.
Evet. Şimdi kutu falan varsa kutuyu da açıp çıkalım. Bence yok.
Neyse görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın.
Zula'dan bir daha atabiliriz.
Evet.
Çünkü çok beğendim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.